Başlayalım maçımıza. Arkadaşlar sıkıntıya düştük. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Tut kardeşim sen şunu. Tut ayol. Lan. Uy ne vurdum ama, gördünüz mü? Bismillah, Allah ne verdiyse. Vurma vurma vurma. Sanki var vurma deyince vurmayacak. Lan ekrana ne oldu? Lan ekrana bir şey geldi. Heh. Bir yandan da gidiyormuşum zaten. Ezemedim ya. Kaç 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 kaç. Neyse dur lan. Öldüreceğim lan. Sen bir git kardeşim. Gelin buraya. Şaka yapma. Oğlum nereden çıktı bu? Tamam onu da aldık. Beyler şu an sıkıntıya düştük ya. Kaydı durdursam neyse. Vurmalıyım. Dur. Zaten botmuş, dur. P doksanın mermisini az az. Oğlum ben kaydı başlatmayı unutmuşum. Sonlara kadar geldim de. Arkadaşlar şu an çok sıkıntıdayız. Şu, ark, şu sağ taraftaki deveyi var ya adamlar. Gördüm seni. Öldüm ya. Pusuya düşürüldüm. Son anda var ya, ucu ucuna. Neyse on bir kill aldım. Kaydı başlatmayı unuttuğum için yarısı gözükmedi. Neyse. Bunu short videosu olarak paylaşırız. Hadi bay bay.